Arkadaşlar biz üçlü böyle kaynanam, komşum, Yadigar. Her akşam hemen hemen bir araya geliriz biz. Bu akşam da fındık kırmaya başladık. Her akşam birine. Fındıkları göstereyim.
Sen de yufka de.
Bu fındık işini bitirdik mi? Bakalım ne işine geçecek.
Hacer bir şey diyeyim sana da bağırma bana.
Ne diyeceğim?
Şimdi Zehra kıracak, Zehra bana kırdık bir akşamda. Senin bir çuval fındığını kaç günde kırarım?
Kaç günde kırarım?
Kaç günde?
Bilmiyorum. Bakacak işte.
He, ondan sonra da benimkini.
Belki bir hafta sürer benim diye.
E, benimki de bir akşam, bir akşamda benimkini kırarım. Ha bu kadar var yoktur.
O zaman Yadigarcığım ne edelim biliyor musun?
He.
Buna biz bir hafta fındık kırarsak bu arada biz yufka açtıralım onun yerine.
E, yufka da sıcak. Yufka Ramazan'da geliyor.
Yani biz de ikişer gün bize açarık bir gün onu açarık ödeşirik.
E, Ramazan'da geliyor Hacer.
He he.
Fındık bu şeyi yap.
Öyle plan mı düşündünüz bana şimdi?
Tabii tabii tabii.
Hava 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 bozuklarında
Tabii.
Sizi gidi siziler.
hava hava bozuklarında fındığı yufkayı halledelim.
Gel biz de buna yufka açtıralım.
Yok o kadar o kadar ezemez onu.
Fındık kırayırık diye. E ne yapacağız? O bize ezecek 10 gün 20 gün.
O, o
Beni yazmayın çok ya be.
Arkadaşım senin gibi dost olana hasım lazım değil. Sen demedin mi ki biz sana 10 gün kıracağız ben ne edeceğim? Ben de sana diye destek çıkarım. Gelinimi atayırım da seni tutayırım.
bakayım. Öyle değilim bir çuval değil mi? Bakayım bir çuval mı ese kıracak diye havasını havaya.
Ben şimdi gelini atayırım seni tutayırım bak sen beni satayısın.